Merhabalar, ben Avukat Serpil Çınar. Bu videoda boşanma dava dilekçesinde nelere dikkat edilir, nereye verilir bu dilekçe ondan bahsedeceğim. Genellikle meslektaşlarımdan bu yönde kısa kısa sorular almaktayım. Gerekli eğitimlerde de bundan kısaca hep bahsederim. Çünkü en önemlisi bir davanın bel kemiği dava dilekçesidir. Dava dilekçesinin bütün davayı şekillendirdiği, ispat ve delillerin ilerlediği bir konu olduğu için en önemli husus dava dilekçesidir. Şimdi bu önemli hususta hukuk muhakemeleri kanununa uygun olduğunu zaten tüm meslektaşlarım biliyor. Hukuk muhakemeleri kanununa uygun bir dilekçe yazılması gerekiyor. Ama ve lakin dilekçenin içeriğine bakıldığı zaman sunulan iddialar, vakalarda önemli olan evlilik içerisinde yaşanılan problemdir. Genellikle dilekçelerde şunu görüyorum, nişan, kına bunların hepsi anlatılıyor ama hakim şuna dikkat ediyor. Tabii ki de zaten evlilik birliğindeki kusur veya evlilik birliğindeki olaylara bakılacağı için önemli olan da evlilik içerisindeki hususlardır. Bazı dilekçelerde kına anlatılıyor, nişan anlatılıyor, flört döneminde şiddete uğranıldığından bahsediliyor ve bir duruşmada hakim buna benzer bir dilekçe varken e, ve hatta asil e, evlilik öncesindeki işte bir hususu anlattığında şu cümleyi kullandı. Dedi ki sen evlenmeden önce madem böyle bir şey vardı o zaman neden evlendin diye bir cevap verdi. Aynı mantıkta diyorsun ki evlilik içerisinde yaşadığın kusurları anlatacaksın ki boşanmaya neden olacak olanlar, olan olaylar önemlidir. Nişanda, kınada, evlilik öncesinde yaşanılan durumları bilerek evlenmişsen zaten bunu boşanmaya kusur olarak belirtemezsin. Önemli olan evliliği bitiren olaylardır. Evlilik öncesindeki yaşanılan olaylar değildir. Bunun dışında e, deliller çok önemlidir. Vakalar, iddialar nasıl ispatlanılacak dilekçede aşama aşama belirtilmelidir. Denilmelidir ki bu kusuru vardır, bu iddiamız vardır ve bu iddiada bu delille ya da şu tanık beyanıyla ya da tanığımızla ispatlanacaktır. Tanık isminin verilmesine gerek yoktur. Bunun dışında eğer ki bulunulan ilde aile mahkemesi yoksa Asliye Hukuk Mahkemesi, yani aile mahkemesi görevi sıfatıyla Asliye Hukuk Mahkemesi'ne dava açılabilir. Önemli olan her zaman dava dilekçesinde evlilik birliğinde kusur atfedilecek olan iddiaların sunulması ya da iddialar her ne ise onların sıralı bir şekilde belirtilmesi ve evlilik içerisindeki olaylar, yani çerçeve olarak onun çizilmesi gerekmektedir. Bunun yanında dava dilekçesinde eğer belirtilmeyen bir delil varsa sonradan Sunulamaz. Dava dilekçesinde dilekçedeki hukuki deliller kısmında belirtmediğin bir dilekçenin toplanılmasını veya belirtme, tanık beyanı belirtmemişsen tanığın dinletilmesinin istenilmesi mümkün değildir. Boşanma talebinin yanında dilekçede tazminat, çocuk varsa velayet, iştirak nafakası, yoksulluk nafakası gibi hususlar istenilebilir. Mal paylaşımı bunun için geçerli midir? Mal paylaşımı geçerli değildir. Mal paylaşımı ayrı davayla görülür. Uygulamada evet aynı dava dilekçesiyle mal paylaşımı talebinde de bulunuluyor ama mal paylaşımı geçerli olmuyor. Tefrik edilip ayrılarak başka bir dosya esasına kaydedilerek aynı mahkemede farklı bir dosya üzerinden görülebiliyor. Boşanma dava dilekçesine dair detaylardan kısaca bahsettim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.